Sizlerle beraber Wild West oynuyoruz. Ve yanımda Lira var ama bir kişi eksik, tahmin edin. Pro Kral eksik olmasa da olur. Lira'yı çok sevdiniz ve Lira'yla da pro- video geldi. Değil mi Liracım?
Evet.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Wild West oynuyoruz. Ve elimde boynuz var.
Katır'da, Katır'ı da unutmadık. Gelsin kendisi.
Kato! Kato geldi.
Merhaba Kato.
Merhaba Kato. Kato, Kato.
Yorumlara Katır kraldır yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Kato kraldır mı?
Evet.
Kato kraldır. Kato, Kato, Kato. Neyse biz boş boş biz boş yapmayalım.
Bugün zaten videonun tamam.
Evet arkadaşlar, videomuzun amacı izleyince görürsünüz. Evet Lira.
Zaten at video isminde
Katır, Kato'ya atla. Kato'ya atla.
Okey. Lan Kato düştü.
<laughs> Kato'dan düştü.
Düşüşü gördünüz mü lan? Lan düşüş diyorum, düşüşü. Lan Kato'yu bir daha.
Kato'dan düştü.
Okey.
Kato'dan düştü.
Kato benim sözümden çıkmaz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burada yapacaklarımızı birazdan insanların görmemesi için bütün ışıkları patlatmamız lazım. Çekil bakayım, çekil bakayım.
Ben patlattım ağlama. Şaka lan şaka.
En uzaktaki kaldı. Tamam, o da patlattı mı? Aa dur, şu keresteyi de patlatacağız da. Kereste nerede burada? Kereste patlamadı. Kerestecikteki patlamadı. Yeter bu kadar mermi.
İyi de kimse yine açılmayacak mı?
Patlattı. Pat tamam. Tamam tamam. Çok iyi oldu. Burada fight dönüyor bu arada.
Biz uzaklaşalım bence.
Aa tamam, adamı vurdu, öldür öldür. Gel gel, koş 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 koş. Şu an videonun amacı dışında adamlara sataşıyoruz. E, canım yok. Öldüm galiba. Öldüm. Lira her şey sana bağlı da ne yapıyorsun Lira?
Adam lan adam sağ sol yapıyor lan ben.
Lira gel gel, tamam bronz şeyiyle gel.
Tamam Leynos'cum.
İlk önce birinci amacımız olan... Evet, ilk olarak yapacağımız şey bir tren soygunu. Birazdan bu treni soyacağız. Lira çek, çek, ilerleyemiyorum. Heh. Treni şu an soyacağız. Tren artık bizim. Şöyle. Tren artık bizim. Yoklayalım hemen soyalım. Ödül aldım. yirmi üç dolar. Aranıyorum.
Ben de.
Lira da aranıyor. Ya onu niye bıraktım ya? Bas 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 bas.
Ben piklokluyorum oğlum. Hı.
Ha açtı.
Tel
Soy. Çok uzakta mıyım?
yüz yetmiş bir.
Oo, haydut level up oldu. Bakayım para çantasında tam beş yüz dolar var. Şu kapıları da açak.
Hemen atlamayalım, canımız gider Leynos.
Nereye gidiyoruz? Aa, Grizzly Redwoods'a gidiyoruz. Çekil. Durdurmam lazım. Bakayım ne tarafa döneceğiz. Aa, tamam tamam. Dora, Dorado limanının oraya gidiyoruz.
Bende beş yüz dolar ve on dolar
Dorado'nun oraya gidiyoruz.
tamamdır. Ve on dolar gerek.
Dorado'nun orada bir yer yok. Dorado'nun oradan giderken Dolores çiftliğinin orada duracağız. Akıncı kanyonlarına uğrayıp oradan da bataklıktaki şuraya uğrayacağız. Tamam ya, tamam. Şu an elimizde beş yüz dolarlık para çantaları var. Tam içinde beş yüz dolar var.
Evet, benimkinde de aynı.
M R beyazta dön. Lira. Buradan atlarsam sana tam sıfır dolar vereceğim.
Efendim? On sıfır doları ne yapayım Leynos'cuğum?
E, Dorado limanında durduk ya. Şimdi bekleyeceğiz. Whistle yap da nasıl?
Yapacağımızı yapalım biz. <laughs> Ne oluyor?
Çuf çuf tren. Hokus pokus. Kampa ışınlanus. Koş Lira, koş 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 koş. Koş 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 koş. Elimizde beş yüz dolarlık para çantalarıyla koşuyoruz. Koş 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 koş.
Yani toplam bin dolarımız var diyebiliriz.
Evet, bin dolar. Buradaydı değil mi? Koş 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 koş. Nere olduğunu unuttuk. Ko- Yanlış yere gidiyoruz. Koş. Şuraya gideceğiz.
Tamam, doğru.
Koş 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 koş.
Şu an arandığımız için bu kadar hızlıyız.
Koş koş. Niye benim şey çalışmıyor? Şunu da al. Çalıştır. Heh. Koş koş koş. Ner nereden bunun girişi? Bunun girişi. Abi niye çalışmıyor?
Koş.
Ay.
Koş koş.
Gitmemiz lazım.
Nereden gireceğiz? Tırman tepeye koş, bir şey yap. Ya buradan buradan.
Ha.
Buradan da değil. Tırman tırman. Ben bunun yerini nasıl unuturum? Koş koş koş. Evet arkadaşlar. E, para çantalarımızı sattık. beş yüz dolarlarımızı aldık. Öyle aldık yani, anladınız.
Evet.
Şu an bir sonraki soygunumuza o zaman yavaştan geçelim. Değil mi? Geçelim değil mi Lira?
Evet.
Değil mi Lira? Geçelim.
Benim Leynosd.
Burası nere? Burası nere?
Buranın üçüncü katı mı vardı?
Cidden yeni mi yapmışlar? Neyse buraya gelmişken bir şey yapmam lazım. Bir dakika bir dakika bekle bekle. Döndür döndür. Şöyle. Lira izle beni. Ve sessiz ol. Biz at değiliz. Dur sesim çok kötü geldi.
Tamam.
Biz at değiliz. Biz insanız. Ve insanlar eman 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 ölebilir.
Yanına geliyorum.
Neyse sıradaki soygunumuza Lira da atladı.
Aa.
O zaman sıradaki soygunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bir önceki soygunumuzda silahlı bir çatışma yoktu. Ama şimdiki soygunumuzda şurada gördüğünüz gemiye gideceğiz. Ve gemide e, silahlı çatışma olacak. Lira dik hazır mısın?
Önceki videoda Leynosd sormuş, sormuştu ama ilk video olduğu için o kadar zorlanmadık ve oraya gitmedik ama şu an gidiyoruz.
Evet Lira. Evet, yavaştan ilerleyelim. Ben dinamitim yok. Senin var mı?
Bakayım envantere. En son üç tane vardı Leynos'cum ama şu an kalmamış.
Koş bir tane dinamit alıp gelelim o zaman. Hokus pokus dinamit gelus. Evet arkadaşlar, dinamit sihrimiz çalıştı ve üç adet dinamitimiz var artık. Artık saldırabileceğiz değil mi Lira?
Evet Leynosd.
Ya buradan bayağı bir altın alacağız. Tamam. Yavaştan uzaktan uzaktan teker teker. Bak ben buradan birinin kafasına sıkacağım. Ay güvenlik açıkmış. Bekle bekle. Geliyor. Tamam şapkanı ver. Şapkanı ver.
Şu an güvenlik açıyor.
Tamam tamam tamam, mermi doldurmam lazım benim. İçeride birileri var mı?
Yok, içeride kimse yok.
Kimsecikler yok. Gel gel patlatacağız burayı. Pik, piklokla sen, ben koruyacağım. Sen piklokla ben koruyorum.
O, o, o biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Gel gel gel.
Dinamit atacağım. Çekil çekil çekil.
Koy.
Kaç dışarı.
Ben koruyorum. Geliyor geliyor geliyor.
Oyuncu mu var? Oyuncu mu var? Gerçek hem gerçek.
Hayır oyuncu değil.
Oyuncu da var, oyuncu da var. Oyuncu da var.
Evet. Oo, öldürdüm onu yüz altmış vurarak.
Tamam tamam gel gel soyuyoruz soyuyoruz. Bir sürü bir sürü. Soyabildiğin kadar soy. Tamam gel.
Aa. Kaç.
Gel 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 gel. Yüz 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 yüz. Gel. Dal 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 dal.
Tamamdır. Leynosd ilerliyoruz.
Burada da oyuncu var. İkinci soygun tamamlandı. Dal dal arkadan sıkıyorlar dal. Tamamlanamadı da.
Tamamlandı diyebiliriz.
Tamamlanacak. Hala bizi takip ediyorlar burada.
Oksijen kaynağımız tükenmesin.
Tren tükenmesin. Evet cidden bir çıkalım. Neyse hokus pokus. Ee, ben bir dakika öldüm oğlum.
O altınları ben alıyorum, dur.
Tamam altınlarını sen al.
Çalmasın.
Görev tamamla. Adam geldi. Aynı sudasınız. Görev benim için tamamlanmasa da Hira için tamamlandı. Evet. Hayır. Evet arkadaşlar. E, o soygunumuz soygun başarılı oldu. Ama say, e, satma işi biraz sıkıntılı. Yani ekrana şu an ne geliyorsa birinci soygun büyük ihtimalle başarılı yazar. İkinci soygun yarı yarıya yazar. Ve sıra üçüncü soygunda. Değil mi Lira?
Evet. Leynosd.
Evet Lira. Üçüncü soygunumuzu açıklıyoruz. Üçüncü soygunumuz banka soygunu ve oyundaki en iyi soygun olabilir. Banka şu an soyuluyor. Bankanın soygununu engelleyip biz soysak.
Evet.
Çok mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Banka soygunu bize bir... Aa, kafama vurdu. Adamı öldürmüşler.
Ama düşmanız şu an. O yüzden olmaz.
Adamı öldürmüşler. Bu adamın da hiç canı yok. Adam... Aa, kaç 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 kaç. Adamı öldürdüm kaç.
Öldürdüm o adamı. Sen sıkan adamı.
Bana otuz kişi birden sıkıyor, vurabiliyor mu?
N P C yani.
Ya hayır, tek vuruşlarımla ölürüm. Lütfen gel.
Öldürdüm.
Aa, sıkıyor arkamda. Baga girdi çok güzel.
Bir canım kaldı. Heh.
Benim on beş canım var.
Kaçmamız lazım.
Tren, trene koş. Koş. Allah ne verdiyse koş.
Geliyor.
Allah, trende adam var. Ama Allah ne verdiyse koş, adamı öldürürüz. Adamlar korumalıymış.
O adamdan uzaklaşalım da.
Ben keserim onu. Korumasını açsın. Tek vuruşta pak pak. Bu elimdeki şeyle tek vuruşta alırım.
Benim canım az. Bana sıkarsa direkt ölürüm.
Benim de yirmi yedisi de al gidiyor. Kim sıkıyor?
Havadan sıkıyorlar. Sağ sol yap. Havadan sıkıyor. N P C.
N P C mi?
Sana yöneldi.
Ya biz niye böyle uğraşıyoruz? Bir an önce aramamız bitip ne? Envanterime bir şey mi gelmiş? Nereye geldi? Görevlere. O Winchester'la yetenekler.
Öldürdüm.
Yeteneklere de bir şey geldi. O birincinden hediye. bin dolar hediye geldi.
Hayır canım bir.
İşte bu on üç bin beş yüz canım bir mi?
Yere düştüm.
Yardım edeyim mi?
Lan. Hayır hayır hayır.
Edeyim mi? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Can dost ateşi.
Dost ateşi mi? O nasıl oluyor? Ha, dost ateşi.
Bilmiyorum.
Dost ateşi ne ya? Dost, dost ateşi ne ya? Dost ateşi var mı? Ah ah ah. Ah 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 ah.
Senin
Neyse neyse. Ben de intihar. Şimdi biz at değiliz. Biz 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 neyiz? Biz, biz insanız.
Wonderline'ız.
Öldü.
<laughs> Aa, burada senin bounty'ni var.
Neyse, bir an önce banka soygunu yapmamız lazım.
Alayım bari.
Sonrasında banka soygunu yapmamız lazım. Banka soygunu yapıp banka, banka hala mı soyuluyor? Bankaya bir el atmamız lazım. Koş bankaya. Silahçıda ne yapacağım? Koş bankaya, koş bankaya. Allah ne verdiyse koş.
Biz neden soymuyoruz kralcığım?
Efendim? Bankanın kapılarını kilitlemişler.
Leynos kral abim. Biz neden soymuyoruz?
Kapılar kilitli. Şu soygu... Aa, ön kapıyı kırmışlar. Gideyim ön kapıdan. Aa, aşağısı da açık.
Biz, biz soyalım mı lan?
Kasa da açık.
Aa, gel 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 soyak.
Allah içerisi bomboş. Ama şey problem ki biz bu, bu soyma stili bize uygun değil. Biz bu soyma stiliyle hiç para kazanamayız.
Gel bir tane altına bak bari. Gel bir tane altına bak bari.
Kapandı. Kasa kapandı. Yenilenecek büyük ihtimalle. Yenilenmesini bekleyelim, sonra da soyalım. Değil mi?
Evet.
Şöyle P'yi de açtık mı? Biz arkadaşlar şurada oturup Diray'la karşılıklı sohbet edip bankanın yenilenmesini bekliyoruz.
Doğru bildin de yok.
Arkadaşlar şu an bir çalışan geldi. Soyabiliriz. Ve ben... Aa dur dur. Ha, tamam şeymiş o. Belediye başkanıymış. Şimdi soyuyorum. Sen beni koru.
Aa kaçma kaçma gel lan buraya.
O, o kaçsın, o kaçsın, o belediye başkanı, o içeri girecek o.
Hayır, tekmeledim kapıyı ya.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi kapıları kilitlememiz lazım.
iki yüz otuz yedi ödül kazandım. Nasıl oluyor reis?
dört. Kapıları hemen kilitlememiz lazım.
Evet ben koruyorum seni.
Of, iki yüz otuz yedi ödül kapı kilitleyince. üç yüz otuz üç, üç yüz otuz iki.
Bana da iki yüz otuz yedi geldi biliyor musun?
Bayağı bir ödülüm var. Şimdi gel ay, yukarı gidiyoruz. Yukarıda belediye başkanına gidiyoruz. Hoppa, kasayı aç. Çekil çekil önümden.
Dur ben öne geçeyim de.
Ön, önümden çekilmezsen şizofrenize açılır. Ve kapıyı tekmeliyorlar.
Aa normal oyuncu tekmeliyor.
Emir koş içeri gel.
Muhtemelen Şerif.
İçeri gel. Kapıyı kilitleyeceğim. Geldin mi? Sen ona silah tut.
Koş.
Open vault diyeceğim. Open ve çekme, ben yaparım, ben yaparım. Açıyorum. Tamam o gitsin.
Öldürelim.
Aa oyun ben. Benim gerçek oyuncu geldi. Öldür. Öldür. Öldürdüm.
Kaç. Soy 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 soy.
Şuraya da dinamiti attım. Soy aga. Gir soy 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 soy. Yok yok. Hayır, banka soygunu sesi geldi ya. Aga niye kapı kapandı?
Evet. Bilmiyorum.
Ben burada kaldım. Kapı kapandı. Sonsuza kadar soyabilirim artık. <laughs> Kapı kapandı.
Lan ben de şu altınları çalayım. Lan o normal oyuncu yeniden geldi.
Ha, banka soygununu başlattığımızdan dolayı kapı kapandı.
Öl.
Sen kime kime sıkıyorsun? Ya burada elmas alıyorum.
Normal oyuncu.
Ya benim kapı kapandı aga, ben burada sıkıştım kaldım, ne yapacağım?
<laughs> Bilmiyorum. Harbi sen nasıl çıkacaksın da bana birkaç altın uzatırsın ya. Elmas yani.
Tamam şuradan sana elmas atayım birkaç tane. Şuradan. Kapı tekmeliyorlar ha.
Bana iki tane de yeter ya. Evet. Gel çabuk kaçmamız lazım diyeceğim de kaçamazsın ki şu an.
Al bir tanecik.
Bıraktım. Aa, buraya düştü. Al al. Oradan al. Bak pick up anchor.
Lan adam almam lazım.
Al. Al. Al al. Alamıyor musun?
No. Sen al onu o zaman şu an. Sen oradan nasıl çıkacaksın ya?
Ben atı çağıracağım. Sonra ata bineceğim. Aha ha ha. Binemiyorum. At yaklaş bana. Şöyle çağıracağım.
Bir daha çağır.
İçeri geldi at. <laughs> At içeri girdi. Aa, at içeri.
<laughs>
At içeri girdi. Aa.
Ya nasıl çıkacaksın oradan?
<laughs> Atla burada kaldım. Şöyle deniyor.
Çıkmamız lazım oğlum.
Oyuncu geldi ha. At at at. At ne yapıyorsun lan? At hadi.
Hadi kaçmamız lazım.
At hadi. Sen kendi katırını şuraya getir. Ben right siteye atayım. Ee, sonrasında sen evet de ben çıkarım. Hadi. Tabii şu lanet şu atı ben bir çağırmayı kapat.
Tamam.
At, at git. At sesinde çok kötü gidiyor. Aa sıkıyor.
Geldim. Ben kaçtım bir.
Bana nasıl sıkıyorsunuz? Öldüm ya. Ben neyse ben içeri gelirim. Bunların hepsini alırım. <laughs>
Ben kaçıyorum şu an. En azından bu altınları hemen satma. Açsana lan.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İlk soygun başarılı. İkinci soygun belli değil ve üçüncü soygunda oyunun bug'ı yüzünden başarısız oluyor. Yani öyle normal normal soygunlar.
Evet.
Korumanı bir açsana sen.
Açayım reis.
Ya işte normal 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 soygunlar. Ya patlamadı ya. Neyse arkadaşlar, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız en fazla o yirmi on ne ya? yirmi like. yirmi like sonra üçüncü bölüm geliyor.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Şurada bir dakika. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Hanımefendi merhabalar. Bay bay. Hanımefendi bana silah çekti. Bay bay.
Öldürdüm onu.
Bay bay. Arkadaşlar e, son olarak da Lira'yla bir düellomuz var.
Bir dakika. Şarjörü doldurmam lazım benim hemen.
Düello üç saniye içinde başlar. üç iki bir sıfır. Hoppa, bitti. Düello bitti. Burada bu arkadaş. <laughs> Düello bitti. O
Eğer Leynos'un intikamını aldığım üç, üçüncü bölümde intikam geliyor.
üçüncü bölüm gelmesi için tabii ki de izleyicilerin yirmi like atması lazım. Hay mı? Neyse. Hepinize görüşürüz.
Yani.
Bay bay.